Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili Metin Karabaş'la beraber Galatasaray gündemini konuşacağız. Metin abi hoş geldin.
Hoş bulduk Efe.
Milli ara dönüşü Galatasaray kritik bir maçla dönüyor. Başakşehir maçıyla dönüş yapacak Galatasaray Lig'de. Tabii hemen bu maçta olunca son Beşiktaş derbisinden Galatasaray'ın iki tane eksiği vardı. Biri Singo, biri de Davinson Sanchez'in kırmızı kart cezası.
Evet.
Onun için nasıl bir savunma kurgusu oluşturacak Okan Hoca merak ediliyor. O maçın on birine ve savunma kurgusuna yönelik senden bilgileri alalım abi.
Ya Galatasaray bir kere çok yoğun bir programdan ve fikstürden geçiyor. Hem milli takıma giden oyuncuları fazla, hem Şampiyonlar Ligi başladı, Liverpool maçı üstüne derbi. Bazı oyuncular hiç nefes almadı. Az, az önce söylediğim gibi milli takımlarına gittiler. Hem yerli hem yabancı oyuncular. Şimdi hocanın burada kadroyu hem tasarruflu hem en randımanlı bir şekilde kullanmak istediğini biliyoruz. Zaten hocanın, Okan Buruk'un vermiş olduğu beyanlara baktığımız zaman aslında bütün takımı kalabalık bir şekilde hazır da tutmak istiyor. Ben şuna inanıyorum ki ligin önemli bir kısmında Galatasaray on altı on yedi oyuncuyla formda bir şekilde gidecek gibi. En azından Okan Hoca bunu istiyor. Şimdi kısa vadede bir Başakşehir mücadelesi var. Az önce de söyledim. Bir şeyler, milli maçlar, işte Şampiyonlar Ligi maçı, lig maçı derken Galatasaray'ın elindeki oyuncuların yükü ve yıpranmışlığı biraz fazlalaştı. Şimdi Başakşehir mücadelesinde bir kere hoca muhakkak ki Bodo mücadelesini, yani Başakşehir maçının hemen ardından hafta içerisinde oynanacak Bodo Glimt maçını düşünecektir. Ne yapabilir? Burada hem ligden döner dönmez milli takıma gidip ve milli takımdan da tekrar sarı kırmızılılara dönen oyuncuların bir kısmını kenarda tutar gibi gözüküyor. Savunmaya dönecek olursak Efe. Yani şimdi zaten savunma aslında baktığımız zaman bu sezonun başından bu yana hemen hemen sürekli değişti. Bazen Singo sağda oldu, stoperde oldu. Bazen sol kanat, sol tarafta Jakobs oldu, Eren çoğunlukla oldu. E, Sanchez, Abdülkerim ikilisinin bozulduğunu da gördük. Yani Galatasaray aslında savunma konusunda e, repertuarı genişledi. Şalai'nin de sağ bekte başladığını biliyoruz ve çok da iyi bir performans verdi. Ben e, bu çeşitliliğin, bu savunma anlamındaki zenginliğin en başında bir sorun gibi gözükmüş olsa da uzun vadede Galatasaray'a birçok şey katacağını düşünüyorum. Şimdi burada zaten Sanchez kart cezalısı. Singo sakat olmayacak. Şimdi hocanın elinde e, ne var? Sağ bekte ben Şalai'nin başlamasına kesin gözüyle bakıyorum. Çünkü orada çok fazla alternatif yokmuş gibi gözüküyor. Diyeceksin Kaan Ayhan var. Hoca böyle bir sürpriz yapar mı? Bodo maçını düşünüp Şalai'yi milli takımdan döneceği için kenarda bırakıp Bodo'ya hazırlar mı, risk etmez mi? Küçük bir ihtimal ama bu da olabilir. Ama Kaan'ın Stoperde de oynama ihtimali olduğu için Sanchez'in yokluğunda büyük ihtimalle burada da değerlendirebilir. E, alternatif stoper kim olabilir Abdülkerim'in yanında? Lemina. Yani güçlü adaylardan biri Mario Lemina. E, biliyorsun normalde işte altı numara, sekiz numara orta alanda oynuyor ama Lemina'nın geçmişinde de bazı maçlara baktığımız zaman e, stoperde oynadığını da görüyoruz. Yani e, orada hocanın e, Kaan Ayhan, Lemina, Şalay üçlüsünden ikisini tercih etmesini bekliyorum. Ama şunu da altını çizerim. Bu maça bir gün kala falan netleşecek. Ama hocanın elinde bence çok da sorun etmeyeceği bir alternatif liste var. Hatta Arda'nın, genç Arda'nın da formaya çok fazla asıldığını, çok fazla istediğini de söyleyebilirim.
Peki abi biraz da yine Başakşehir maçı kadrosu üstünden, ön taraf üstünden de e, biraz sohbet edelim istiyorum.
Evet.
Çünkü e, Yunus da milli takımda gol attı. Formda dönecek o da.
Evet.
Ama hani Okan Hoca mesela Alanya Liverpool maçlarında beraber düşünmüştü.
Evet.
Başakşehir Bodo maçlarını sen de oraya vurgu yaptın. Beraber düşündüğü zaman acaba Sané'nin bu maçta değerlendirilme ihtimali var mı?
Var. Ben artık Sané'nin e, Başakşehir karşısında on bire dönme ihtimalini yüksek görüyorum. Dediğim gibi milli maçlar, işte Şampiyonlar Ligi vesaire vesaire söylerken e, bunun da altını çizdim. Bir de şunu unutmamak lazım. Sané çok önemli bir oyuncu. Evet, beklentilerin altında, hala o istenen e, performansında değil ama Okan Hoca Sané'den asla vazgeçmiş değil. Süresini de dakikalarını da on birde olma şansını da artıracaktır Okan Hoca. Başakşehir maçında ben e, Yunus'un dinlendirilme ihtimalini yüksek görenlerdenim. Başakşehir maçında Barış Alper oynar mı dersen, o milli takımda biraz daha az süre aldığı için e, zaten ilk maçta cezalıydı. Bulgaristan maçında cezalıydı. E, son maçta da e, Gürcistan karşılaşmasında da sonradan oyuna girdi. Barış Alper ve Sané kanat organizasyonlarını görmek e, benim için sürpriz olmaz. Alternatifleri de deneyecektir hoca. Ama senin soruna dönecek olursam Sané'nin Başakşehir maçında daha fazla şans bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Okan Buruk Sané'den vazgeçmiş değil.
Peki abi e, yine bir milli takım dönüşü. Osimhen hat-trick yaptı bu sefer.
Evet.
Sağlıklı bir şekilde dönecek.
Evet.
E, ama bir Icardi'nin ilk on bir oynama durumu da olur mu diye merak ediyorum. Icardi hakkında çok fazla söylenti vardı. Okan Hoca kolay vazgeçilemeyecek bir oyuncu olduğunu söyledi ama Icardi bu maçta ilk on bir ihtimali var mı sence?
Hı hı. Vallahi Icardi'nin her maçta ilk on bir ihtimali var. Yani Okan Hoca mesela bu tartışmaların çok dışında kalıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani hani Icardi mi Osimhen mi'den öte ikisini beraber kullanacağı maçlar ya da maç maç bu sıkışık e, fikstürde Bazen Icardi, bazen Osimhen yapacaktır. Ama Icardi e, sonuçta ligde beş golü var yanlış hatırlamıyorsam. Yani özellikle lig maçlarında ben Okan Hoca'nın Osimhen'i daha fazla dinlendirebileceğini, Icardi'ye daha fazla forma vereceğini düşünüyorum. Başakşehir mücadelesi bunlardan biri olabilir. Biraz Icardi konusunu açalım istersen. Yani şimdi onun normalden daha fazla izni vardı milli aradan. Hatta bugün dönmesi planlanıyordu ama o iki gün önce dönüp gerçekten de Kemerburgaz'da çalışmalarına başladı. İşi kafaya takmış görünüyor. Çünkü Okan Hoca ile sürekli toplantı halindeler. Yani bir teknik adam ve oyuncu bağından çok arkadaş diyalogları da yüksek. Yani hatırlayalım şampiyonluklardaki sevinçleri, hocanın Icardi'ye verdiği bazı ekstra tavizleri, onun özel hayatı noktasında yanında olduğunu, sakatlık noktasında hep Okan Hoca'nın bir paratoner olarak Icardi'yi koruduğunu biliyorduk. Ve Icardi de bunu biliyor. O yüzden yani Icardi oynamadığı sürece mutsuz olabilecek karakterde bir oyuncu. Ama asla Galatasaray'da olmaktan ve Okan Hoca'nın onu kenara almasından bireysel anlamda, tırnak içinde söylüyorum, mutsuz değil. Sadece oynamak istiyor. Bu da geçtiğimiz günlerde de söylemiştim. Bu pozitif bir şeydir. O Okan Hoca da Icardi'yi yine değerlendirecektir. Hem onun saha içindeki liderliğine, hem futbol bilgisine ve aslında da en önemlisi Icardi'nin yüzde yüz hazır olmuş haline Okan Buruk'un hala çok ihtiyacı var. E, yavaş yavaş da bu süreler, bu dakikalar artacaktır diye düşünüyorum.
Peki abi, Okan Hoca'nın da bir sözleşme gündemi vardı.
Evet.
Ee, uzatılacak mı, uzatılmayacak mı, ne olacak diye. O konuda da senden bilgi alabilirsek.
Tabii. Şimdi bir kere e, Galatasaray yönetimi bu sezon başı itibariyle bütün teknik heyete, e, oradaki işte çalışanlar yüzde otuz beş, yüzde kırk civarında bir zam yaptı. Okan Hoca'nın sözleşmesinin ve diğer teknik heyette bulunan isimlerin sözleşmeleri güncel e, olma ihtimali her sene zaten değerlendiriliyor ve buna göre T L kazandıkları için, Türk lirası kazandıkları için bir artış yapılıyor. E, bu noktada da e, yönetimin evet iki artı birlik bir teklifi var. Okan Hoca zaten prensip olarak e, buna hiçbir zaman hayır e, demiş değil. Ama Okan Hoca'nın da illaki sözleşmeyi uzatalım iki yıllık, üç yıllık, bir yıllık gibi bir durumu da yok. Okan Hoca'nın aklındaki tek şey Galatasaray tarihine beşte beş yapan bir teknik adam olarak geçmek. Bu da ne oluyor? İşte bu seneyi, dördüncü seneyi tamamlamak ve önümüzdeki sezonda beş yaparak bunu e, İmparator Fatih Terim'in e, tabiri caizse e, rekorunu kırmak. Bu yüzden de bir yıllık gibi gözükse de bu opsiyonel bir durum ve devam edecektir. Ama prensip noktasında maddi olarak da manevi olarak da Okan Buruk'la Galatasaray yönetimi aynı safta, aynı masada ve aynı fikir birliğinde. Bu noktada hiçbir sorun yok, onu söyleyebilirim.
Peki abi, eklemek istediğin bir şey var mı Galatasaray gündemine dair?
Ya biz burada her programda Galatasaray'daki gelişmeleri konuşmayı sürdüreceğiz. Hem e, futbolcu bazında hem oyun bazında bilgilerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki programlarda da yine Galatasaray'ın en sıcak gündemini ve konularını burada konuşmayı sürdüreceğiz.
Teşekkürler abi.